Merak etme, o iş kolay.
Çocuklar. Çocuklar, Şoker'i gördünüz mü? Dünden beri ortalarda yok.
Sürekli yok oluyor bu aralar. Ama ben biraz önce onu bahçenin güney tarafında gördüm.
Bir işler mi çeviriyor bu yine ha? Hadi gelin bakalım ben de gelin. Ay bu anlattıklarına inanamıyorum. Hadi Simge Hakan'ı doldurdu diyelim. Ama çocukların sana böyle davranması akıl alır gibi değil.
Sana söyledim ya, bu işte bir tuhaflık var diye. Sanki bir anda herkes benden nefret etmeye başladı.
Ay Nana, biliyor musun? Şoker de ortalarda yok. Sanırım o bir şeyler karıştırdı. Anlarız. Kurşun! Kurşun!
Buyurun Yüce Kulina.
Çabuk bana Şoker'i bul. Çabuk oyalanma.
Emredersiniz.
Merak etme Nanacığım. Her şey yoluna girecek.
Bilmiyorum Kulina. Bilmiyorum. Çok fenayım.
Üzülme.
Gelin gelin. İşte burada Kulina. Burada.
Gorfo emin misin?
Evet.
Gerçekten bu kulpu kaldırıp içeri mi girdi?
Kurşuna da söyledim. Eminim Kulina.
Kulina, belki de bu gizli bir geçidin kapağıdır ha?
İyi de ben bunu ilk defa görüyorum.
Hadi Kurşun, hadi açalım şunu.
Hadi. Açılmıyor mu?
Hadi çekin çekin.
Çek biraz, çek.
Demek talihsiz Nana sensin ha?
Hı hı, evet.
Sevgi mumların eriyor kızım. Anladığım kadarıyla biri seni sevenlere nefret tohumlarından götürmüş.
Şoker.
Hı. Nana şuraya bak. Benim dışımda seni seven herkesin mumu eriyor.
Peki ne yapmalıyız?
Mumlar sönerse bir daha zamanı geri getiremeyiz. Maalesef senin için her şey biter Nana. Hemen nefret tohumlarını bulup yok etmelisin Nana. Hemen. Bunu ancak sen yapabilirsin. Kimseden yardım almadan.
İmdat! Durun ya! İndirin beni! Söyleyeceğim. Tamam tamam.
Hemen söyle Şoker. Yoksa bu durumunu bile ağlatırım sana.
Yağmur ve Emre'nin fasulye deneylerinde. Biri de evde.
Dördüncü nerede?
Of! Nerede olacak? Hakan'ın ofisinde tabii ki.
Ben gittim Kulina.
Dikkat et Nana ve de çabuk ol.
Kulina!
Kulina! İndirin beni! Lütfen!
Hadi hadi.
İndirin beni! Lütfen, lütfen, lütfen!
Biraz beynine kan gitsin de bir daha böyle işlere kalkışma. Rezil seni. Gözün üzerinde olsun Gorfo. Hadi gelin. Ay, beter ol.
İhtiyar cadı! <laughs> Sizi var ya sizi! İhtiyar cadı!